Öncelikle herkese merhabalar. Askerlikle ilgili gerçekten çok fazla yorum, çok fazla mesaj aldık. Bildiğiniz üzere bir açıklama yapmıştık. Hani herkes rahat olsun, askerlikle ilgili 1000 euro olacak diye. Biz de mecliste Sayın Vekille devamlı kontak halindeydik. Hala da öyleyiz. O zamanlar bu komisyon, bir gizli komisyonun kurulduğunu, bu bedelli askerlikle ilgili bir defaya mahsus 1000 euroya düşeceğini bunu söylemiştik. Bu yönde de adımlar atıldı. O şekilde de devam ediyordu. Açıklanmaya yakın bir zamanda, ne zaman ki bu İmamoğlu'yla ilgili bir tutuklama kararı çıkarıldı, o zaman işte Türkiye biraz karıştı. Ondan dolayı maalesef süreç tıkandı. Biz de şu anda bekliyoruz. Hala hala da umutluyuz. Bu konu kesinlikle gündemden tamamen düşmedi. Çok ufak da olsa çalışmalar var ama yetmiyor maalesef. Daha aktif hale getirilmesi için, daha bir çalışma yapılabilmesi için biraz daha bizim baskı yapmamız gerekiyor. Gurbetçiler olarak da bunu yapmamız gerekiyor. Biz kendi üstümüze düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Sizin yazdığınız yorumları, mesajları onlara gönderiyoruz. İşte bu şekilde. Ne vardı sizin yorumlarınızda, mesajlarınızda? İşte bir anne bize ulaşıyor. İki tane, üç tane evladının olduğunu, askerlik ücretinin yaklaşık 7000 euro civarında olduğunu düşünürsek 3 evladın 21 bin euroya tekabül ettiğini ve bunu da çok zorladığını, o yüzden Türkiye vatandaşlığından, Türk vatandaşlığından çıkabileceklerini söylüyorlar. Biz de bu yorumları atıyoruz. Diyoruz bakın işte hani vatandaşlar gerçekten Avrupa'da da çok zor durumdalar. Siz de bunları göz önünde bulundurarak bunu düşünün, tartışın. Diğer vekillere de söyleyin, bakana da söyleyin. İnşallah elimize bilgi geçtikçe de biz bu konuyla ilgili sizinle paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.